Herkese merhaba arkadaşlar, Dostum Ata kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere beraber teknolojik ürünlerimize bakacağız. Like atıp abone olup like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayınız. Ve hızlıca videomuza geçiyoruz. Ben bu arada konuşacağım. Bakıyorum. Train headband. Sağlıklı ve... Oo, buna baksanıza ne kadar garip. Oo. Beyin dalgalarını izleyip analiz etmek ne demek ya? O kadar teknoloji ne ara bulundu? Oo. Ben bundan bir tane alıp uyuyacağım cidden ben. Ben de öyle bir sorun var da ondan. Vay canına. Benim o kadar yok ama alacağım ben yine de. Hoşuma gitti. Yani ana. Oha, bu ne? Pek çok servis. Ana. Otomobil geliştirici Avrupa'da. O zaman arkadaşlar bavulları hazırlayın, Avrupa'ya gidiyoruz. Bavulları hazırlayıp Avrupa'ya gidiyoruz arkadaşlar. Baba o ne? O ne lan? Yandex. Bir sürü şey. Altı tekerleklisi valiz boyunda. Ana. Vay canına. Oo. Vay canına, bu ne ya? Bunu kesinlikle alacağız. Kargo çalışanın yerini alsın. Biz de şey yapalım. Robotu çalalım. Hop, oha. Bu ne lan? O ne ya? Yuh. Ya bu ne? O ne? Bu tablet. Tablet bu. Size bir şey diyeyim, bu tablet. Tableti saate bağlamışlar gibi. Alacağım tabi. Param bitecek sonra. İşim bitecek. YK 300 akıllı bardak. Heh. Her şeyin akıllısı oldu artık. Oo, hem soğutan hem ısıtan. Zaten tek teknolojiyle olursa bu. İki farklı. İki farklı yol. Oldukça basit bir şekilde. Vay canına, o ne ya? Isınmak, soğutmak. Sıcak bir havada bunu ısıtın. İlla şey yapmaya gerek yok. Bunu da alacağım. Oo. Ana.
Vay canına. Yakap. Metal. Metal dış kaplama. Soğutma, ısıtma işlemlerinden hangisini yapıldığını takip ediyormuş. Oha, bu kadar da olmasın. 5 saat için. Ama şimdi bunu da 5 saat içinde nereye gideceğim ki ben? Ya alırım. Çok güzelmiş. Benim param bitecek. Paso. Bu ne şimdi? Eşofmanlarınız. Ona. Pakfül. Egzersiz çantası mı akıllı? Temiz olarak geri veriyor. O ne ya? Nasıl bir çanta? Kuru temizleme yöntemiyle temizliyor. Yani şimdi çamaşır makinelerinin ne anlamı kaldı? Yani gerçi o evde yıkıyorsun. Burada. Oo, çok güzel oldu. Çok güzelmiş. 15, 25, 35 falan filan söyleyebiliyor musun? Ana. Oo. Nasıl olacak ya? Yağ soğan. Yağ soğan. Elektrikli skuter vardı zaten. O ne, nasıl bir skuter ya? O nasıl bir skuter? Vay canına. O ne lan? Tamam. Gidonlar ha. Oha. Ya bu... Aa! Arkadaşlar reklam atladım. Ana, o ne lan? Oha. Evet, ya güzel, evet. Oha. Bu havada da böyle gidiyorsun. Çok güzel ama ben bundan alacağım. <laughs> Bir para bitiyor. Bunu biliyorum. Bunu biliyorum. Bunu biliyorum. Evet. Bu bavul yürüyen bavul. Yürüyen bavul. Kablosuz Bluetooth ve hoparlör yerleşimi. 65. O ne ya? 65-65 kilometre şarj marş. Oha la. Bu kadar teknolojiyi buldunuz ve bize söylemediniz. Hakkımı helal etmiyorum. Baksana şuna. Çok güzel, çok garip. Oo. Bir ekran, iki uzaktan kumanda.
Siz de abicim işini suyunu çıkarmışsınız. Bu ne ya? Oha yani. Oha diyeceğim, o ne ya? Ne oluyor? Minik bir scooter gibi görünüyor. Görünmüyor mu oturağı olan? Zeki 8 8 8 8. O ne ya? Bu ne? Nasıl bir gelişmiş eldiven? Trafikte güvenini yaratmaktaymış. Ha. Ha sonra? Ha, mantıklı. 3 hafta mı? Tamam, bunu almayabilirim ya, bu çok gereksiz görünüyor. Ben kullanmıyorum zaten bisiklet. Maşura? Cihaz? Akıllı şeylerde. Ana. Choice. Ana akıllı telefonlarda uygulama. Ana. Bu ne? Yuh. Küçüğü her yerde şey yapıyor. Nasıl bir cihazı bu ya? Uygulamayla da yapılıyor. Cidden garip bir cihazmış. Bunu almama gerek yok. Ben tamirle falan uğraşmıyorum. Ama tamirle uğraşanlar için gayet güzel. Bunu da alabilirsiniz eğer varsa. Radiance. Bu ne ya? Kamp battaniyesi. Aa, taşım. Oo. Kolayca temizlenen, hafif. Bu da güzelmiş. Şarj aletlerine uygun. Zaten bütün teknolojik aletlerde her şeyde şarj etme özelliği var yani. Şaşmıyorum artık. Şaşırmıyorum yani. 4 saat 30 dakika boyunca sıcak mı kalıyor? Ben istediğim şey benim yastığımın hep soğuk kalması. O yüzden sıcak istemem ben. <laughs> Git. Bu ne? Bu ne? Git ne? Bu ne ya? Akıllı saatle akıllı bant mı? O ne ya? Nasıl bir bileklik? Telefonla konuşuyorsun. Ha, ödemeleri yapıyorsun oradan. Sesli mesajları şeyden dinliyorsun. Fiziksel egzersizler. Telefonun ne anlamı kaldı o zaman? İnsan telefonu niye yanına getiriyor o halde? Herkes telefonlarını atsın, bunu kullansın. Olur mu öyle? Yok, ben bunu beğenmedim, almam hiç. Yok, almam. Beğenmedim. Telefon niye var o zaman? Neyse arkadaşlar, videomuza like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bir bildirim açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.